Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Sizlerle Minecraft'ın Atlantis'in e, ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda Enes var. Merhaba da Enes.
Merhaba. Bu video çok önemli bir şey.
Evet, ne dediğini bilmiyor neyse. Ee, bir dakika, yukarıda ahtapotlar var. Olamaz Jonas.
Hayır.
Hemen ahtapot koyalım buraya. Evimde bir ahtapot. Ahtapot. Ölünce pardon. O yere yanlış. Evet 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 evet. Ama bakın. Bakın orada var. Babam böyle yapmadan görünmüyor. Ah. Ben şimdi gösteririm.
Kaçırdık.
Bakın orada işte duruyor.
Ama yürüyor böyle kollarından.
Evet. Aha. Su o kadar şey yapmadık. Evet, azaltabiliyoruz artık. Azal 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 azal. Evet arkadaşlar, hemen azaltalım. Şu su, fazla su miktarını.
Su koymasan da abi.
Azal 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 azal. Azalmıyor ki. Hadi.
Bu oyunda her gün bu Minecraft oynarım. Ben yani Urfa'da şöyle kakamı yapmıştım. Değil mi abi?
Enes sus. Hadi. Arkadaşlar azaltıyoruz. Evet evet evet. evet. Atlantis'i kurmaya çalışacağım. Yani o kadar beceremeyeceğim ama yine de yapıyorum. Denemekten bir şey olmaz. Hadi. Ah.
Azalttık şu an. Ben kusacak mıyım?
Hadi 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 hadi. Şu ahtapota gıcığım gitti ya. Öldürmek istiyorum onu.
Kıç.
Gel bakalım. Dur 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 dur. Geberdi mi? Aynen.
Bir şey mi bıraktı gitti?
Neyse ya, bir tane daha koyayım. Şimdi oltayla avlayacağım onu. Hemen hemen hemen. Ya ne yapayım, sıkıldım. Eee.
Neden ortadan yakalamadık? Allah Allah.
Aa.
Sandık onu sandık.
Aman aman aman. Ha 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 oltam. Çakal. Aa orası.
İçeri.
Orada çok az su var. Zatrol. Neyse ben de burada arkadaşlar bu arada ıı, şu suyu azaltayım.
Onu ölür deme, ölür ölür.
Evet sustu.
Azıcık suyu.
Evet az zarar çoğu zarar. Arkadaşlar.
Evet.
Aha. Aha bitiyor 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 bitiyor. Evet. Onlar konuşuyor, Mehmet Ali yapar. AK Parti.
Siyahtı ki orada.
Kovayla öldürdüm lan. Ölmemiş.
Yine vermiş. Hiçbir şeyimiz yok.
Üf, neyse. Hadi azal azal azal. Azaltayım. Üf, ve ölmedin sen de ya. Heh.
Ondan.
Artık.
Bu videomuzun başka bir
Evet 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 hadi azal azal. Arkadaşlar bu Atlantis kurmayı çok istiyordum. Um, bir Türk YouTuber'dan görmüştüm. Ben niye yapmayayım dedim.
yaptık işte.
Bitmedi bunlar da.
Evet bitti. Bitti.
Hani lan nerede bitti? Baksana daha su var.
Görünmez sular yok.
Hadi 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 azal azal azal. Merhaba merhaba merhaba. Hadi hadi. Hadi azalmıyor ki pardon.
Ne ne ne?
Bir yerden su geliyor bence.
Anne. Oradan geliyorsun.
Bir yerden su geliyor. Ki azalmıyor çünkü. Buralardan bir yerden su mu geliyor ki? Baksanıza suyu alıyorum alıyorum.
Geri geliyor.
Evet geri artıyor. Bir türlü azaltamadık.
Evet. Ama biz Eda'nın kedisi var.
Ah. Hayır. Olsun.
Ve de tamam kedisi var.
Azalmıyor, azalmıyor. Azal, azal, azal. Yok abi. Olmuyor. Lav dökeceğim.
<laughs> Abim de elini patlattı.
Evet, böyle taşlar koyarak koyarak şöyle azaltmaya çalışacağım. Hemen.
Oh, so sen sessiz
Evet, sessiz ol Enes.
İyiyim gülüm, sen ne yapıyorsun?
ol.
Tamam, evdeyim ben. Enişten ekstraya gitti. Kütahya'ya.
Hadi.
Hadi.
Gideceklermiş. Sabah yedi buçukta yedide çıktı evden.
Bence şuraları ben e, şöyle azaltayım. Ben dur dur.
Ne oldu?
Hadi hadi hadi.
Önder sordu mu şey tamirciye?
Oo. Bir, iki, üç. Dı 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 dı. Lay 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 lay.
Aslan.
Arkadaşlar yani. Aa, yaptık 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 yaptık. İşte. Taktiğe gel bebek.
Bir arasan da diyorum, bir soru versen.
Tamam. Hadi arkadaşlar. Şu Atlantis'i kuralım artık ya bence.
Gülüm ben Önder'e söyledim işte, baktı halat da yürümüyor, rampa falan çıkmıyor.
Yani şuralara hmm, güzelleştirelim. Çimen koyalım.
Bir sorsun bakalım ne kadara yapar.
Evet, iyi bir fikir abi.
Ya da dur. Toprak koyalım, böyle ekinler yetiştirelim.
He?
Evet.
Geç ben şu an hilesiz moddayım ama.
Ona daha sormadı enişten.
Bence güzelleştirelim ya buraları.
Babam orası ucuz yapıyor dedi. Benim motoru bire indirecek. O iki yüz elli dedi de.
Tamam.
Onun için oluyor soran dedi.
Burayı
Tamam.
turuncu yönü olsun.
Bir sorsun bakalım ne diyecek, çıkmadan.
Pek güzel olmaz ama. Güzel oldu aslında, o kadar değil. Evet. Suyun altında yaşıyorum ben. Arkadaşlar ben buraları büyütürüm.
Ha, köyden mi gelecek?
Daha çok büyüyecek. Daha bu Atlantis'in çok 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 fazla küçük bir yeri. Yani daha buranın büyümesi lazım. Bakın orada ahtapot var, yüzüyor.
Ha, öyle.
Hmm. Şimdi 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 şimdi. Evet, bunlar burada da yapmayınız. Evet.
Yapma Enes.
sekiz dakikamız olmuş.
Abim saate bakıyor.
Arkadaşlar bence buraları büyütmek lazım. Biraz küçük kaldı ya. Böyle çok çok hafif hafif yapacağım bence buralara. Daha deminki taktiği Allah. Bakın işte. Bak direkt doluyor. Bir yere kırdım mı? Aha.
Allah ben ya fazla yerleri de şey az bazı yerleri kırdım. Hemen.
Bir suyun at.
Orası bomboş şöyle. Tamam artık.
Evimiz görüşürüz.
Hayır.
Evimiz görüşürüz artık. Biz seni sevmiyoruz.
Orayı büyütelim hadi. Evet, dakikamız çok azaldı. Arkadaşlar dediğim gibi Minecraft videoları bu aralar bayağı sık gelecek. Onun dışında vloglar. Ondan sonra FIFA'nın fut, FIFA gösteri maçları, voley çekimleri, öyle çok şey olacak. Bayağı video gelecek yani. Üzülmeyin. Dön dön. Arkadaşlar ben burada daha deminki tekniği kullanmak istiyorum.
Ama gemi yok. Burada gemimiz yok. Ama burada var bir tane.
Düşes. Mandıra. Mandıra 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 mandıra. Mandıra. Düşes.
Hmm.
Exports. E, dakikamız doluyor. Çok az kaldı. Hemen şu bir dakika içinde de. Bu videoyu aslında uzatabilirim arkadaşlar. Uzun olsun. Biraz bir on beş dakika sürebilir belki. Hadi. Ah. Hadi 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 hadi. Hadi. Don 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 don. Don don don. Heh, bence şöyle hareket edelim biz. Tıs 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 tıs. Hadi hadi hadi. Ya la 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 la. Ya la la la. Daha deminki tekniği kullanacağım arkadaşlar.
Ama gemi yok orada. Ama yanımızda var.
Kayık var aslında. Kayıkla gezeceğim. Kayıkla gezim yerleri de yapacağım. Kayıkla gezim videoları.
Ama büyük bir tekne yapacağız.
Minecraft'ta.
Büyük bir tekne yapacağız.
Ta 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 ta.
Annem de yemek yapıyor. Kokusu çok güzel. Evet.
Ha, şöyle. Tamam. Biraz daha mı büyütsek ya?
Hayır hayır.
Bence bu kadar yeter. Sonra devam ederiz arkadaşlar. Hemen şunun hmm, burada yapalım.
Ama abimin adamını kız yaptım ben.
Bir dakika. Ben daha demin onları azalttıydım ya. Hadi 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 hızlı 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 hızlı. Hadi hadi.
Ama camlar açık.
Ah.
Oldu.
Ha işte. Bakın buraları sorun. Yani buraları azaltmamız lazım bizim.
Ama Minecraft istiyorum yanında.
Hemen buralara cam yapalım. Aa, yapma Enes, yapma. Enes yapma. Yapma yapma. Ee, pardon. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Video ben siz ben ben siz ben ve özellikle de kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı farklı videolar görüşmek üzere, takipte kalın. Hoşçakalın. Bye bye.